İlk kez iki bin dokuzda vizyona giren ve gişe rekorları kıran Avatar filmini epeyce bir süredir bekledik. Dile kolay iki bin dokuz. Üzerinden on üç yıl geçmiş. Hikayesini unutanlar için bir kısa bir özet geçelim.
Right, people, target in sight. Range.
Film doğal kaynakların tamamen tükendiği yüz elli yıl sonrasının dünyasında insanoğlunun yeni kaynaklar için Pandora uydusuna seyahat edip Navi isimli bir ırkla savaşmasını konu alıyordu. Filmi beğenip beğenmemek elbette sizin elinizde, ancak ortada büyük bir gerçek var. Bu film aradan geçen on üç yıla rağmen hala gelmiş geçmiş en çok hasılat getiren film olma unvanını elinde tutuyor. Ancak söylemek istediğimizde bir şey var. İkinci film için neden bu kadar beklediniz? Bu ufak bir sistem olarak burada kalsın, biz direkt konumuza geçelim. Çünkü ikinci film olan Avatar Suyun Yolu'nun tanıdık bir isme benziyor. Fragmanı dokuz Mayıs'ta yayınlandı ve filme dair pek çok detay açığa çıktı. O detaylar neymiş, yeni yapımda nelerle karşılaşacağız, gelin birlikte göz atalım. Önceki filmde yeni bedeniyle dünyaya gözlerini açan Jack Sully, hırçın kız arkadaşı Neytiri ile maceralarına kaldığı yerden devam ediyor. Resmi özete göre hikaye ilkinin on yıl sonrasında geçecek ve büyük oranda Sully ailesine odaklanıyor. Fragmandan anladığımız kadarıyla ikilinin çocukları olmuş ve onları korumaları gerekiyor. Hatta gördüğümüz kadarıyla göz kulak olmaları gereken bir de insan yavrusu var. Bu da aile bağlarının oluştuğu ve güçlendiğinin işaretçisi. Zaten tanıtım videosunda da Jack'in bununla ilgili yaptığı güzel bir konuşma var.
Know one thing, wherever we go, this family is our fortress.
Elbette Sully ailesini izlerken Pandora'nın renkli dünyasını da daha derinlemesine görmüş olacağız. Daha derin, daha zevkli. Bildiğiniz gibi eski film üç boyutlu olarak vizyona girmiş ve bu özelliğiyle de büyük ses getirmişti. Yeni filmin de üç boyutlu olması bekleniyor. Fakat Cameron'ın geçmişte üç D gözlüklere ihtiyaç duyulmadan da üç boyutlu bir görsellik elde edebileceğini söylemesi yeni filme dair de önemli bir ipucu. Oyuncu kadrosuna bakacak olursak da öncelikle eski Avatar filmi oyuncularının büyük oranda geri döndüğünü söyleyelim. Bunun dışında Vin Diesel ve Kate Winslet gibi yıldız isimler de kadroya dahil olacak. Bu da filmin çok daha zevkli olacağının bir ipucusu. Peki bu zevkli filmi artık ne zaman izleyeceğiz diyorsanız da onu da hemen söyleyelim. Yıllardır ertelenen film on altı Aralık'ta vizyona giriyor. Siz de o süre zarfında görüşlerinizi, beklentilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.